Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hayırlısıyla kuşlarımızı eşledik. Gördüğünüz gibi benim bu kümeste de kuş eşlemek bayağı zor. Niye derseniz, çünkü geçen seneden eşlediğim erkeği dişiyi aynı kümes içinde zor oluyor değiştirmek, başka kuşa denemek. İşte ben de böyle kapaklar yaptım. Çapraz değişik renklerde boyadım. Yuvalarını bilmeleri için. Bayağı da işime yaradı. Verim aldım. Arkadaşlar, size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar hep tartışma konusudur. Kuşları eşlerken en seslilerini, en güzel oyunlularını birbirlerine girerler. Altından daha iyi yavru düşeceğini zannederler. Halbuki çok yanlış. Niye yanlış? İki tane dominant kuşu birbirine vuramazsın. Nasıl vuramazsın? Dominant derken yani iki tane dört dörtlük oyunlu, çok sesli, şamatalı kuşlar. Ben de çok zamanında yanlış yaptım. Yani benim bu anlattıklarım öyle yaşadıklarım şeyler, tecrübe ettiğim şeyler. Yani en azından şöyle diyebilirim. Yani yeni kuşçuluğa başlayan arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsa bile bir sene içinde güzel kuşlar çıkarabilir. He, nasıl çıkarabilir? Şöyle. Mesela sıka giren kuşlarımız oluyor. Sık taklada sarıyor, yerde kalıyor. Çoğumuz onları açamıyoruz. Hediye veriyoruz veyahut da atıyoruz veyahut da yok ediyoruz. Bir şekilde elimizden çıkarıyoruz. Ama çok yanlış. Sık taklaya giren kuş kesinlikle bence atmamalıyız. Niye dersen, sık taklaya giren kuşun kanı ağırdır. Ananın babanın en çok damarı olan bir kuştur. O kuşu alıp herhangi az taklalı, zayıf, ne bileyim oyunu az olan, serbest uçan, sarma eğilimi olmayan bir kuşa girdiğin zaman en azından garanti veriyorum yavrularından bir tanesini oynatabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hiçbir zaman sık takladaki kuşunuzu atmayın. İkincisi, hep eşlediğiniz kuşların bir tarafı eksik olsun. Nasıl eksik olsun? Şöyle ki kuş eşlemede iki tarafta dört dörtlük olursa onların yavruları dominant oluyor. Oynamıyor. Ya arayı açmıyor, ya çok sert düşüyor, ya kanat açıyor, ya uzun gitmiyor, yığıyor oyuna gelirken. Ama bir tarafı gevşek olursa bir tarafı... Ha, şimdi diyeceksiniz sessiz kuş zaten iyi olsa ne olur? Doğru diyorsunuz. Orada da haklısınız.
Sessiz kuşun ben de taraftarı değilim. Ha öyle mesela çok aşırı sesli kuş da iyi değil. Verim alamıyorsunuz. Bak benim kendimi bildim bileli bu oyun kuşunun içerisindeyim. 25 seneye de yakın Almanya'da besliyorum. <clears throat> Dediğim gibi Almanya'da 50'nin üzerinde derecelerim var, kupam var. Yani neredeyse her sene birinciliğim var. Yani bunun tesadüf olmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum yani kuş besleyen, bu işe gönül veren arkadaşlara tavsiye ediyorum. Eşlemeleri bir sene de böyle yapsınlar. Yani çok memnun kalacaklarına inanıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bu da bizim yuvamız. Eşledik. Oyun kuşunda renk aramayın. Oyun kuşunda <clears throat> dediğim gibi renk aramayın. Şeyine bakmayın. Hangisi hangisine denk geliyorsa öyle işleyin. Ha nasıl? Mesela bir perdahlı kuşu ayak toplayıp giden bir kuşa vuramazsın. Perdahlı kuşu perdahlı kuşa vurun. Perdahlı kuşu ayak göstermeyen bir kuşa vurursan yavruları tersler. Giderken oyun bozar, dağıtır. O şekilde. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.